Birleşik sözcük. Şimdi birleşik sözcüğün tanımı şu. En az iki sözcüğün anlamca kaynaşarak yeni bir sözcük oluşturmasıdır. Evet. Şimdi şöyle söyleyelim. Bütün sözcük türlerinin sevgili arkadaşlar bileşik yapıda olabileceğini belirtelim. Yani bir bileşik isim, bileşik sıfat, birleşik zarf, birleşik zamir şeklinde söylenebilir. Önemli olan birden fazla sözcüğün birleşerek, anlamca birleşerek ve aynı zamanda yazımca da olabilir sevgili arkadaşlar. Bu her birleşik sözcüğün bitişik yazılması şeklinde bir kural olarak algılanmasın. Bunu biz yazım kurallarında da göstereceğiz size. Ayrı yazılan veya bitişik yazılan birleşik sözcükler de var. Bunu bir kere ayıralım. Ondan sonra devam edelim. Ve anlamca birleşerek yeni bir kavram, yeni bir anlam kazanmalarına biz birleşik sözcük diyoruz. Yalnız birleşik sözcük deyince sözcükte yapıda sevgili arkadaşlar birleşik isim, birleşik sıfat ve aynı zamanda birleşik fiil anlatılır. Biz fiiller bahsinde birleşik fiilden yani yapacağı biz fiillerden bahsetmemiştik. Burada bahsedeceğiz. Birleşik isim. Öncelikle buna başlayalım. Birleşik isim, birleşik sıfat ve son olarak da birleşik fiil. Birleşik isim, oluşumu yapılışı yönüyle birleşik isimler. Şöyle sıralamadan bahsedebiliriz. İsim artı isim. İsim artı fiil. Fiil artı fiil. Yani iki ismin, bir ismin bir fiilin, bir fiilin yine başka bir fiilin birleşmesi şeklinde algılayın sevgili arkadaşlar. Sıfat artı isim. Ondan sonra fiilimsi artı isim. Bu şekilde söyleyebiliriz. İsim artı isim dediğimiz zaman da hanım eli birer örnek verelim. İsim artı fiil dediğimizde miras yedi. Fiil artı fiil dediğimizde çekyat. Sıfat artı isim dediğimizde sivrisinek. Fiilimsi artı isim dediğimizde gerçi ters oldu, uçak savar. Evet, bu örneklere bakabiliriz. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik ismin oluşu diğerlerinin oluşumu diğerlerine göre farklıdır diye. Hanım eli dediğimiz zaman da bu isim artı isim, miras yedi, isim artı fiil.
Şunu da söyleyelim, bazen şöyle de gelebiliyor. Miras yedi cümle biçiminde olabiliyor. Yedi yüklem. Yiyen kim? O. Ne yedi? Miras yedi. Cümle biçiminde olabilir. Hanım eli içinde mesela tamlama biçiminde kurulmuş birleşik isim denebiliyor. Bunlara da sevgili arkadaşlar şöyle bir farklı adlandırma yapılabilir. Sivrisinek de o zaman bileceksiniz sıfat tamlaması biçiminde oluşmuştur. Bir de birleşik sıfatlarımız var. Birleşik sıfatlar, bunu sıfatlar bahsinde hatırlayacaksınız sevgili arkadaşlar bu konuyu. Birleşik sıfatlarda kurallı birleşik sıfat diyoruz. Onun da şöyle diyelim. Sıfat tamlamasının sonuna lı, li, lık, lik eki getirilerek yapılan sevgili arkadaşlar birleşik sıfatlar söz konusu. Hemen örneklerimizi verelim. Uzun boylu, 40 yıllık. Evet. Uzun boylu çocuk, 40 yıllık dost şeklinde kurallı bileşik sıfatta oluşturulabiliyor. Bir de sıfat tamlamasında isimle sıfatın yeri değiştirilip isme iyelik eki getirilerek yapılan sevgili arkadaşlar bir kurallı bileşik sıfatımız var. Yine aynı örneği vereceğiz. Geniş salon. Bu aynı zamanda sınavda çıkan bir örnek. Yerini değiştiriyorum. Salon geniş. Bu haliyle kalmıyor tabii ki. İsme iyelik eki getireceğiz. Salonu geniş ve bunun sonuna da bir isim getirmeliyiz ki sıfatımız tamamen oluşsun, tamamlansın. Salonu geniş ev. Kurallı bileşik sıfatları da sevgili arkadaşlar bu şekillerle oluşturabiliriz.